Karılarını başka kadınlarla aldatan erkeklerin yazılı olmayan bir kanunu vardır. Yatakta bile basılsan, başka bir kadınla yatakta bile basılsan inkar et. Kanunları budur. Hanımı tatilden, annesinden bir gün önce geliyor, kocasını yatakta başka bir kadınla basıyor. Kendi yatağında. Basılan koca ağzından çıkan ilk kelime şu oluyor. Göründüğü gibi değil. <laughs> Oğlum yatakta basılmışsın ya. <laughs> Göründüğü gibi değil. Nedir ya? Peşinden bir kelime daha söylüyor kocası. Açıklayabilirim. Neyi açıklayacaksın ya? Aldatmışsın işte. Zina üzere yakalanmışsın, aldatmışsın. Daha neyi açıklayacaksın? Bu erkeklerin arasında, eşlerini zina ile aldatan erkeklerin arasında yazılı olmayan bir kuraldır. Yakalansan bile, nerede yakalanırsan yakalan, hep itiraz et. Hayır, yapmadım, ben asla yapmam. Açık, göründüğü gibi değil. Açıklayabilirim. Di- dinle bak, bir dinle. Beni bir dinle. Sor bir niye yaptım? <laughs> Sor, sor bir. Hani vardı ya bir film. <laughs> Şener Şen'in bir filmi vardı. Tamam seni kazıkladım ama sor bir bakalım niye yaptım? Niye yaptım? Adamı devamlı kazıklıyor. Ve her defasında kazıklandığı ortaya çıktığı anda adam diyor ki, köylü arkadaşı diyor ki, ya beni niye kazıkladın oğlum sen diyor ya. Söz vermedin mi bana bir daha yapmayacağım, seni kazıklamayacağım diye. Ya yaptım, kazıkladım seni ama sor bakalım bir niye yaptım? Adam da en sonunda ki sormayacağım lan diyor. Artık sormam diyor. Yeter.